İsmim Alparslan Aşkın, Kırşehir Osmanlı Ocakları İl Başkanıyım. Osmanlı Ocakları olarak iki bin on dört yılından bu yana ve bundan sonra yapılacak olan faaliyetlerle ilgili kısa ve öz hem de gündemi ilgilendiren bir açıklama yapacağım. Öncelikle Kırşehir Osmanlı Ocakları olarak biz özellikle çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan korumak amacıyla e, alkolmüş, madde bağımlılığı, kahvehane gibi bu benzeri kötü alışkanlıklardan korumak amacıyla basketbol, futbol, handbol, badminton gibi sportif kurslara yöneldik. Hemen akabinde Kur'an-ı Kerim, Arapça, Farsça, güzel yazı yazma, Türkçe kursları düzenleyerek çocuklarımıza hizmet etmenin e, mutluluğunu yaşadık. iki bin on sekiz yılında Türkiye geneli yüz yetmiş beş tane şehit ve gazi yakınını Umre'ye gönderdik. Bunun yirmi tanesi Kırşehir'e nasip oldu. Sosyal yardımlaşma hususunda herkese yardım etmeye hep özen gösterdik. Uyuşturucu, madde bağımlılığı, alkol gibi kötü alışkanlıklardan uzak korumak amacıyla ilgi, ilgili kurumların kapısını aşındırarak sempozyumlar ve seminerler düzenledik. Geçtiğimiz yıl yirmi dört tane öğrenciye burs verdik ve önceki yılda da beş yüz tane aileye market çeki, yardım kolisi gibi yardımlarda bulunduk. Her zaman şu eleştiriyi yapmak istiyorum. Şöyle bir yapıcı eleştirim var. Bize özellikle yardım konusunda yardım için başvuranlardan biz bir komisyon oluşturuyoruz. Durumu kötü olan aileleri tespit ettikten sonra yardım ediyoruz. İşlerinde durumu iyi olan aileler de var. Mesela Suriyeli bir tane aile bize yardım için başvuruda, bulun, başvuruda bulunmuş. Biz araştırdık. Adam sekiz tane evi, dört tane Suriye'de dükkan ortaya çıktı. Mesela Kırşehirli bir, bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir vatandaşımız başvuruda bulunmuş yardım için. Yardım, sadece yardım çeki için Kuşadası'nda yazdığı birinin ortaya çıkmış. Birinin Aydın Didim'de yazdığı ortaya çıkmış. Kimin Kırşehir'de on sekiz tane dairesi ortaya çıkmış. Şunu da belirtmek istiyorum. Zenginin çok zengin, fakirin de çok fakir olduğu bir sistemde ben kimseye e, yardımcı olamam. Bu, bu düzen içerisinde ben görev yapamam. Kim e, hakkıyla yardım ihtiyacı varsa biz onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herkese ulaşmaya çalışıyoruz yardım olan ailelere. Gerçekten işsiz olan kardeşlerimiz var. Osmanlı Ocakları olarak Mavi Mermer Fabrikası, Boya Fabrikası girişiminde bulunduk. Bizim genel merkezin amacı burada işsizliği bitirebilmek ve işsizliği azaltabilmek. Gençlerimizin işe girmesi gerekiyor. Durum kötü olan ailelere de yardımcı olmamız gerekiyor. Hazreti Ömer'in mantığı her zaman benim e, örnek aldığım bir mantık. Hazreti Ömer bir sözü var. Bir kişiye namaz kılıyor mu, oruç tutuyor mu, zekat veriyor gibi Allah'ın kula sorduğu sorulardan sormayın diyor. Bir kişiye bir işin var mı, gücün var mı, bir sıkıntın var mı diye kulun kula sorabileceği sorulardan sorun diyor. Bizim gerçekten ihtiyaç sahibi insanları belirlememiz gerekiyor. Osmanlı Ocakları olarak bana Bizim üye arkadaşlarımızdan ve dışarıdan sosyal medya aracılığıyla, özellikle Twitter aracılığıyla bana mailler e, geliyor. Ben bu tweetlere e, önemli olan soruları burada paylaşmak istiyorum. Ona da cevap vermek istiyorum o sorulara. Öncelikle bir soru gelmiş. E, İyi güzel bunları yapıyorsunuz da devlet desteği alıyor musunuz diyor sorun birinde. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Biz kesinlikle yaptığımız faaliyetlerde tek kuruş devlet desteği almıyoruz. Kısacası kendi göbeğimizi kendimiz kesiyoruz. Kendi iş adamlarımızdan, kendi sponsorlarımız aracılığıyla bir komisyon oluşturuyoruz. Ve kendi öz kaynaklarımızdan beslenip bu kişilere bu şekilde yardımda bulunuyoruz. Ve sorun e, ikinci soruda da şöyle bir soru var. Osmanlı Ocakları olarak üye aidatı alıyor musunuz? Biz kesinlikle üye aidatı almıyoruz. Üye aidatı bizde yasak. Tüzüğümüzün dört B maddesi gereği, gereği üye aidatını bırakın e, bağış bile kabul etmiyoruz. Ve en çok sorulardan sorulardan şu, gündemi ilgilendiren bir soru. E, Sinan Ateş olayıyla ilgili ne düşünüyorsunuz ya bana bir soru geliyor. Sinan Ateş e, Türk İslam milliyetçiliğini savunan, bu sentez içerisinde mücadele eden bizim sevdiğimiz bir kardeşimizdi. Kendisi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, e, davasına bağlı bir arkadaşımızdı. Ziyadesiyle Sinan Ateş kardeşimizin ölümü e, Osmanlı Ocakları olarak ülkücü davayı üzdüğü gibi gerçekten Osmanlı Ocakları olarak bizi de çok üzdü. Sinan Ateş Allah'tan rahmet, e, yakınlarına sabır ve başsağlığı diliyoruz. E, Genel Başkanımız yaklaşık üç dakika yakın babasıyla e, telefonda görüştü. Başsağlığı diledi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Rabbim geride kalanlarına sabır versin diyorum. Onun haricinde e, en son en çok en son gelen sorulardan biri ve en çok da gelen sorulardan bir tanesini paylaşmak istiyorum. Son sorum şu. E, bir tweet gelmiş bana. Bu tweetten yaklaşık yüz elli tane tweet var. Başkanım, Osmanlı Ocakları olarak size bir soru soracağım. İslam'ı yakından daha iyi öğrenmek istiyorum. Müslümanım. Hangi cemaati tavsiye ediyorsunuz diyor. Osmanlı Ocakları olarak bizim e, iki bin beş yılında kurulan bir federasyon olarak bizim cemaatler hiç bağlantımız olmadı. Biz Osmanlı Ocakları olarak İslamiyet'i öğrenmek isteyenlere cemaatten ziyade biz cami cemaatini tavsiye ediyoruz. Burada adres cami cemaatidir. Bizim şöyle bir gerçeğimiz var. Maalesef dört bin yıllık Türk devletlerine baktığımızda, geçmiş tarihe baktığımızda ve Müslüman coğrafyasındaki bir buçuk milyarlık Müslüman coğrafyasını sorguladığımızda şöyle bir acı bir gerçeğimiz var. Biz e, kendimizden olmayan kişileri sorguladığımızda Hristiyan, gavur, münafık, ateist diye yargılıyoruz. Fakat dünya coğrafyasına baktığımızda hiç Hristiyan Hristiyan öldürmüyor. Hep Müslüman Müslümanı katlediyor. Doğu Türkistan'da, Suriye'de, Gazze'de, bizim özellikle bizim ülkemiz Türkiye'de hep Müslüman Müslümanı katlediyor. Ben geçen gün bir araştırma yaptım. Japonya'nın yüzde doksan dokuzu ateist. Ama baktığımızda dürüstlükte bizden çok öndeler. Ama hiçbir Japon, Japon öldürmüyor. Hep nereden ne savaş varsa, ne mücadele varsa hep Müslüman Müslümanı e, katlediyor. Ben şuna Açıklık getirmek istiyorum. Osmanlı Ocakları olarak bizim imparatorluk kurma hayallerimiz falan yok. Biz Cumhuriyet'in savunucularıyız. Cumhuriyet'in değerlerinde siyaset yapıyoruz. Osmanlı Ocakları olarak biz iki Mustafa'yı da çok seviyoruz. Birincisi, alemlere rahmet olarak gönderilmiş Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'yı çok seviyoruz ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyoruz. Bizim için tartışmalar yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte bu rejim, tar- rejim tartışmaları bitmiştir. Biz işsizliği nasıl bitirebiliriz? Yardım olmak isteyen ailelere nasıl ulaşabiliriz? Gerçekten gariban insanlar kimlerdir? Kim eve aç yatıyor? Biz bunun derdi ve meşakkatisi içerisindeyiz. Aslında İslamiyet çok güzel bir din ama biz gittiğimiz yere cennet yatamadığımız sürece kaçtığımız her yer cehennem oluyor. Ee, ben Kur'an-ı Kerim kursuna giderdim. Kur'an-ı Kerim kurslarını genelde camide, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda imamlarımız verirdi. Ee, şöyle bir e, açıklık getirmek istiyorum. Çok hoşuma giden bir söz var bizim hocamızın. Ee, aslında cennete girmek çocuklar çok kolay derdi. Kur'an'ı Kur'an-ı Kerim'in yap dediklerini yapacaksın, yapma dediklerini yapmayacaksın derdi. Ama bizim biz ne yapıyoruz? Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in yap dediklerini yapmıyoruz, yapma dediklerimizi de yapıyoruz. Hal böyle olunca gerçek İslamiyet'i de ahlak üzerine yaşayamıyoruz. Son olarak e, konuşmamı şu düşünceyle kapatmak istiyorum. Biz sadece bir partinin değil, her partinin S D K'sıyız. Sağcı, solcu, Kürt, Türk, Hristiyan, Alevi ayırt etmiyoruz. Rabbimin yarattığı her kul bizim kapımızın, başımızın ucunda, kapımızın önünde yeri vardır. Biz kesinlikle ayırt etmiyoruz. Yeter ki yıkıcı, bölücü olmasın, FETÖ'cü, P K K'lı olmasın. Benim kapım herkese açık. Yani kim gelirse gelsin başımın üstünde yeri var. Biz herkese yardımcı olmaya, herkese el uzatmaya özen gösteriyoruz. Robin Hood'culuk yapıyoruz. Zenginden alıyoruz. Kendi sponsorlarımızdan, iş adamlarımızdan, kendi arkadaşlarımızdan alıyoruz. Fakirlere veriyoruz. Nasıl Robin Hood zenginden çalıyordu, alıyordu, fakire veriyordu. Biz de gerçekten zengin çok zengin, fakir de çok fakir olmasın istiyoruz ve gelir dağılımdaki adaletsizlik son bulsun. Herkes eşit mesafede olsun istiyoruz. İnşallah Rabbim çıktığımız yolda bize metanet verir, gariban ailelere ulaşırız. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Gerçekten şunu da söylemekte yarar görüyorum. Sultan Alparslan da bizim, Fatih Sultan Mehmet de bizim, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk de bizim, Recep Tayyip Erdoğan da bizim. Artık bizim bu gerçeği kabullenmemiz lazım. Bizim için önemli olan devlettir. Baki olan da devlet kalacaktır. Biz sadece zaten yıllar boyu bu Fethullah Gülen, Adnan Oktar, bu Abdullah Öcalan gibi insanlar yüzünden hem devletimizi hem İslamiyet'i çok yorduk. Artık bu vakitten sonra bu devletin payidar kalması ve mutluluğa, huzura ulaşması için terörle ilgili ilişkili kişilere artık yüz vermememiz gerekiyor. Ülkenin devamı ve bekası için çalışmamız gerekiyor. Rabbim her şeyin hayırlısını versin diliyorum. Bize de yer verdiğiniz için Kırşehir A İ Televizyon ailesi olarak size sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.